Daha ciddi operasyonlar için istediği cihazların listesini verdim. Bildiğin hastane kuruyor bu adam.
İyi, ne istiyorsa alınsın.
Bu arada Afran'ın bütün vücudu işkence izleriyle dolu.
Sana yer kalmadı diyorsun yani.
O adamı zorla konuşturamazsın. Eğer kendi rızasıyla seninle işbirliği yapmazsa canını yakarak onu konuşturmaya ikna etmek vakit kaybı diyorum sadece.
Birilerine işkence etmenin senin için vakit kaybı olmasına şaşırdım. Zevk alırdın sen.
Elimde kalır diye korkuyorum. Ha böyle bir sıkıntı yoksa zevkle.
Hatem, öyle ya da böyle bugün bu iş bitecek. Ya senin istediğin şekilde ya da benim istediğim şekilde. Bakalım hangimizin şanslı günü?
Sizin işleriniz yolunda gitsin de ben eğlenecek başka şeyler bulurum. Mesela Kor Yakup gibi.
Ne buldun Kor Yakup hakkında?
Kızını buldum.
Yanlış bir zamanda mı geldim?
Hayır canım. Hatem güzel bir haber getirdi. Tamam Hatem, daha sonra detayları konuşalım seninle.
Şimdilik bu kadar zaten. Farklı bir şey olursa ben de çat kapı gelirim artık. Ben doktoru arayacağım. Vaktiniz olduğunda bir an önce gidelim. Önemli.
Aradığı zaman söyle. Yaşaması lazım. O adama ihtiyacım var.
Anlaşıldı.
Ben gerçekten önemli bir şey bölmedim değil mi Kudret Bey?
Hayır. Hatem güzel bir haber getirse de sıkıntı vardır. Ama sen getirirsen sürpriz olur.
O zaman
Hı.
Londra borsasından size aldırdığım kağıtlar tavan yapmış.
Epey kazanmışız. Gördün mü bak, günün sürprizi işte. <laughs> Dün uzun vadede bir yatırım yaptın. Bugün de payıma düşeni geri aldım.
Ne güzel. E, Hatem Bey'in getirdiği güzel haber nedir?
Gerçekleştiği zaman öğrenirsin Handan.
Kudret Bey çıkıyor musunuz? Ben de size geliyordum.
Evet, bugün erken çıkacağım. Akşama New York borsasının haberlerini bekliyorum senden.
Bakalım ne sürprizler çıkacak.
Ya. Sen niye geliyordun bana?
E, ben tabletimi galiba sizin odanızda unutmuşum.
Evet, masamın üzerinde duruyor.
Alabilir miyim?
Elbette.
Görüşmek üzere.
Bakalım sen haklı mıymışsın?